Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar. İnnemel a'malu binniyat. Ameller niyetlere göre değerlendirilir. Bundan dolayıdır yaptığımız her işte, yapacağımız her ibadet ve amelde niyet çok önemlidir. Gavs-ı Sani Kaddesallahu sırrı yapmış olduğu sohbetten hemen hemen tamamında hep niyete değinirdi. Çünkü niyet biraz e, onu ıslah etmek kolay değil. Niyeti ıslah etmek kolay değil. Süfyan-ı Sevri Hazretleri diyor ki, niyeti ıslah etmekten daha zor bana hiçbir şey gelmedi. E, çünkü sürekli değişken bir hali vardır. Bundan dolayı da Gavs-ı Sani Hazretleri Kaddesallahu sırrı niyetin üzerinde çok dururdu.
Belli.
Bir ameli yapmadan önce niyetlerinizi güzelleştirin, niyetlerinizi düzeltin, ondan sonra o ameli yapın diye mübarek hep bizlere tavsiyede ve nesihatte bulunurdu. Hemen hemen her sohbetin başında, yani on sohbetine mübareğin katılmak, dinlemek nasip olduysa dokuzunda en başta niyetten bahsederdi. Belki bir tanesinde sadakatten bahsettikten sonra tekrar niyet konusuna değinirdi. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede ihlasa, samimiyete, güzel niyete değinmektedir. Hac suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. E, kesmiş olduğunuz kurbanlar, onların kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan sizin güzel niyet ve samimiyetinizdir. Yani burada Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hangi ameli işlerseniz işleyin, güzel niyetiniz olsun, samimi olun. Çünkü e, ahirette bize fayda sağlayacak olan budur. Başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونٌ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Sadakallahul azim. Ahiretten bahsediyor. O hesap gününden, o mahşerden Cenab-ı Allah bahsediyor. O gün öyle bir gündür ki insanın ne malı fayda verir, ne evlatları fayda verir. Sadece ona fayda verecek olan samimi, güzel, ihlaslı bir kalp ile Allah'a gelen orada fayda görecektir. Bundan dolayıdır ki Seyda Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri Kaddesallahu sırrı bir sohbetlerinde şöyle buyurdular. Sizin gönlünüzdeki, kalbinizdeki o güzel niyeti hiç kimse bilmesin. Öyle ki melekler dahi bilmesin.
Allah Allah.
Bilse ne olur ki? Allah bilsin yeter. Allah'ın bilmesi bizim için yeterlidir. Onun için niyet mesele nedir? Bir ameli Allah rızası için yapmaya kalben niyet ettiğimiz zaman biz buna ne diyoruz? Güzel niyet diyoruz. Sadece ve sadece onun rızası için yapmak. Ve Gavs-ı Kassevi Kaddesallahu aleyhi de bir sohbetinde ibadetlerin sermayesi niyettir buyuruyor.
Yani e, düşünün, sermaye olmadan kar olur mu? Olmaz. Olmaz. İşte insanın yaptığı amelde de kar olması için, yani sevap kazanması için ne lazımdır? Niyet lazımdır. Evet. Niyet e, bedende nasıl ruh önemliyse ibadette de niyet çok önemlidir. Yani bir bedeni düşünün, ruh yok. Ruhsuz bir beden. Ne olur? Ölmüş bir bedendir. Hiçbir e, ondan bir şey bekleyemezsin, bir şey yapamaz. Çünkü ruhsuzdur. Eğer yaptığımız ibadette de niyet Allah rızası için değilse o ibadet ruhsuz bir bedene benzetmişlerdir. Bundan dolayı niyet çok önemlidir. Yapacağımız her amelin başında önce bir niyetlerimizi kontrol edelim, niyetlerimizi güzelleştirelim. Ondan sonra o ameli yapmaya gayret edelim.
İnşallah.
Şimdi e, bir kutsi hadiste e, şöyle buyrulur. Mümin bir kul bir amele, güzel bir amele niyet ettiği zaman e, o güzel niyetinden dolayı Cenab-ı Allah ona bir sevap verir. Hani e, bir başka hadis-i şerifte niyetül mümini hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Yani şunun açılımını şöyle yapmışlardır. Müminin niyeti geniştir. Medrese yapmak ister, cami yapmak ister, fakir fukara yardım etmek ister, ilim öğrenip başkasına öğretmek ister, Kur'an öğrenip başkasına öğretmek ister. Müminin niyeti geniştir. Ama hepsini yapma imkanı bulamaz. Ya da ömrü yetmez. Veyahut da zamanı yetmez. Bu güzel niyetinden dolayı onun niyeti amelinden daha hayırlıdır. Bu şekilde açıklamışlardı. Yani niyetül mümini hayru min ameli. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Hatta bu hadisin akabinde şöyle bir kıssa anlatırlar. Diyor Cenab-ı Allah'ın huzuruna bir kul getirilir mahşerde. Amel defteri verildiğinde ona bakar, tabi biraz taaccüpte kalır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu kuluna sorar, ey kulum niye taaccüp ediyorsun? Bu amel defteri senin defterin değil mi? Evet ya Rabbi, benim amel defterim, fakat benim burada işlememiş olduğum ameller yazılı. Yani dünyada iken yapmamış olduğum ameller burada yazılı. Bundan dolayı taaccüp ettim. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu der ki, ey kulum sen değil miydin dünyada param olursa ben bir cami yaptırırım, bir Kur'an kursu yaptırırım. Param olsa hacca giderdim. Param olsa şu fakir fukara yoksullara, ihtiyaç sahiplerine yardım ederdim. Evet ya Rabbi, böyle niyet ederdim ama imkanım olmadığı için bunları yapamadım ya Rabbi. Fakat amel defterinde yapmış gibi yazılı. Cenab-ı Allah der ki, ey kulum senin o güzel niyetini, gönlündeki o kalbindeki niyetini ben bildiğim için onları yapmış gibi seni amel defterine yazdırdım. Bundan dolayı evet.
Nasıl bir rahmet merhamet sahibi hocam.
Evet. Bundan dolayı Kutsi hadise dönecek olursak, evet, mümin bir kul güzel bir amele niyet ettiği zaman o ameli yapmasa dahi, yapamasa dahi, yani herhangi bir sebepten dolayı niyet etti fakat e, imkanı olmadı, zamanı yetmedi veyahut da geçerli bir mazeretten dolayı yapamasa dahi Allahu Teala onu yapmış gibi ona sevap verir. Peki yaparsa ne olur? Yaparsa diyor Cenab-ı Allah yedi yüz, yedi bin, yetmiş bin onun ihlas ve samimiyetine göre kat kat sevap verir diyor.
Kat ve kat.
Peki bir kişi kötü bir işe niyet etse, e, onu yapmasa onun diyor e, amel defterine herhangi bir günah yazılmaz. Yani fiiliyata dökmedikçe, onu yapmadıkça e, onun amel defterine günah yazılmaz. Yaparsa bir günah yazılır. E, yani hani sevapta bire on, bire yetmiş, yedi yüz ama günahta öyle değildir. Bu da mümin için geçerli olan bir şeydir.
Yaparsa birebir.
Evet. Tabii şimdi burada şu da çok önemli e, değerli kardeşim.
Estağfurullah hocam.
E, hani niyet etme, et, kötü bir amele niyet ettim nasıl olsa yapmadım, günah yazılmaz deyip de kötü bir amele, işe niyet etmemek lazım. Çünkü nasıl ki iyi bir niyete insan, iyi bir amele, ibadete niyet ettiğinde kalbinde bir nur oluşursa, kötü bir işe niyet ettiği zaman da o kalpte bir kararma, bir bulutlama olur. Zamanla o kalbin tamamını sarar. Bundan dolayı insan kötü niyetten ya da kötü bir işe niyet etmekten de sakınmalıdır. Ali İmran suresinin yirmi dokuzuncu ayet kerimesinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Gönlünüzdeki sakladıklarınızı açığa çıkarsanız da, onu gizleseniz de, saklanız, saklasanız da Allahu Teala bilir. Yani her şeyi bilen Allahu Teala bilir.
Amenna ve
Bundan dolayı fiiliyata dökmedikçe her ne kadar melekler onu görmediği için, duymadığı için yazmasa dahi ama bilen biliyor.
Hiç şüphesiz.
Allahu Teala biliyor. Bundan dolayı Gavs-ı Kasrevi Kaddesallahu sirrühü bir gün bir sofisi gelir. Hal ehli güzel bir sofisi, Rabbim de bizleri güzel sofilerden eylesin.
Amin.
İhlaslı sofilerden eylesin.
Amin.
E, mürşidinin, sultanının e, e, gönlüne girenlerden eylesin.
Amin.
Önemli olan e, amellerden bir tanesi de budur. Dualarımızdan bir tanesi de budur. Efendim diyor ben e, kalben Allah'ı zikrettiğim zaman e, meleğin o kiramen katibin melekleri, hani yazıcı melekler dediğimiz sevabı ve günah yazan melekler, onların kalem sesini işitmiyorum. Kalem sesi bana gelmiyor. Hani insan bir şey yazınca ufaktan böyle kalem sesi gelir ya, ben onu işitmiyorum. Ama böyle açıktan bir zikirde bulunduğum zaman o kalem sesini işitiyorum diyor. Melekler oraya yazıyor. Mesela kişi Allah dedi, la ilahe illallah dedi ya da Efendimiz'e bir salat selam getirdiği zaman, e, böyle açıktan söylediği zaman onun kalem sesini işitiyorum. Acaba kalben Allah'ı zikrettiğimde kalem sesini işitmediğimden dolayı onun sevabı yazılmıyor mu diye Gavs Hazretlerine soruyor. Gavs-ı Kasrevi Hazretlerine Kaddesallahu aleyhi.
Gavs-ı Kasrevi Kaddesallahu aleyhi diyor ki, Sofi diyor sen onu kalben Allah'ı zikrettiğinden dolayı melekler onu işitmiyor. İşitmediğinden dolayı yazmıyor. Yazmıyorlar diye o boşa gidiyor zannetme. O Allah katında muhafaza ediliyor. Senin o gizli zikrin seninle Allah arasında gizli bir sermayedir diyor. Günü geldiğinde Cenab-ı Allah onu sana takdim edecek.
Melekler bile şahitlik edemiyor.
Evet. Yani o sadece seninle Allah Allah arasında, Rabbin arasındaki bir ameldir.
Rabbül Alemin arasında.
Hatta bununla ilgili şöyle bir hadise de anlatırlar. Yevmel kıyamette diyor Allah'ın huzuruna bir kul, kul getirilir. Ee, sevaplarıyla günahları tartılır. Günahları biraz daha ağır basar. Diyor kul mahzun olur. Cenab-ı Allah der ki ey kulum amel defterine bir bak. Senin yapmadığın, işlemediğin bir hata ve kusuru meleklerim yazmış mı? Sana bir haksızlık olmuş mu? Bir adaletsizlik var mı? Kul tekrar kontrol eder, ya Rabbi ben ne işlemişsem melekler onu yazmışlar. Bir haksızlık, bir adaletsizlik yoktur. Peki başka bir sevabım var mıdır? Yok, başka bir sevabım da yoktur. Ve e, devamında şu da anlatıyor. Diyor ki git bir sevap alacağın birisi varsa, yakının varsa ondan biraz sevap alırsa, sana verirlerse getirip terazinin sevap tarafına koyar. Orası ağır basarsa seni cennete koyarım. Diyor kul hemen sevinçli bir şekilde ayrılır. İlk önce gideceği yer annesidir. Annesinin yanına varır. Annesi der ki evladım kusura bakma. Benim daha amellerim tartılmadı. Yani benim hesabım gelmedi. Hangisi ağır basacak bilemiyorum. Onun için ben veremem. Ondan sonra e, babasının yanına, kimin yanına giderse bulamadan geri döner. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu kulunun o hüznünü görünce ona der ki ey kulum mahzun olma. Senin bizim katımızda saklı bir sermayen vardır. Bugün onu verme günüdür.
Allah Allah.
Melekler tarafından teşbih hat olan bir kağıt parçası uzatılır. Seva, terazinin sevap tarafına. Kul da kendi kendine der ki ya Rabbi kurban oldum Allah'ım, bu bir kağıt parçası ne kadar ağır basacak ki.
Yani.
İçinden böyle mırıldanır. Evet. Diyor terazinin sevap tarafına konulunca diyor orası ağır basar diyor.
Subhan.
Kul şaşırır. Ya Rabbi o kağıtta ne yazılıydı ki bu kadar ağırlık bastı? Cenab-ı Allah der ki ey kulum hani sen dünyadayken kalben gizlice kimsenin görmediği, duymadığı, işitmediği zamanlarda Allah, la ilahe illallah derdin ya. Evet ya Rabbi senin işte o gizli zikrinin sevabı orada yazılıdır. Ve Cenab-ı Allah Celle Celaluhu kuluna şöyle buyurur. Ey kulum şunu unutma ki bizim ismimize hiçbir şey ağır basamaz.